Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Kısa bir video çekme gereği duydum. Onu sizlere anlatayım arkadaşlar. Şimdi FED faiz kararı var sizin de bildiğiniz gibi. Bugün akşam saatlerinde FED faiz kararı gelebilir. Hakkındaki yorumlar, işte düşünceler her neyse onlar gelecek. Yani biz 5.30-6 gibi bir borsada hareketlenme görebiliriz. Eğer o saatte gelirse, gelmese yarına biz endekste ne yapalım, durumumuzu, pozisyonumuzu nasıl koruyalım, onun hakkında kısacık bir video çekeceğim. Ve birkaç tane hisse önerisi söyleyeceğim arkadaşlar. Bu anlattıklarım biliyorsunuz, yasal uyarıyı da açtım şu anda ekranı arkadaşlar. Yani bunlar kendi şahsi fikirlerimdir arkadaşlar. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi biliyorsunuz fazla grafiklerle sizi boğup fazla öyle kafanızı şişirecek ben işler yapmıyorum. Şu anda endeksimize baktığımız zaman ne demiştik? Endeksimizden korkmayın. Endeksimiz uçacak. Kim ne derse desin korkmayın. Malınızı kimseye kaptırmayın demiştik. Evet, şu anda bakıyoruz arkadaşlar. Endeksimizi canlı izliyoruz. Saatimiz tam 2. Şu seviyeyi bekliyorum. 1588 seviyesine kadar bir olumlu harekette bekliyorum. 1588 seviyesine kadar bir hareket olacağını düşünüyorum. Bu da bankalar ve büyük sanayi holdingler endeksleriyle birlikte gidiyor. Özellikle şu anda başı bankalar çekiyor. Çünkü bilançoları çok iyi geldi. Özellikle Yapı Kredi'nin ve keza Akbank, Garanti Bankası, bunların öncülüğünde endeksimiz şu anda hareket ediyor ve yükseliyor arkadaşlar. Yani bir FED'den kötü bir karar gelir ise, yani sıkılaştırma programına yapacağız, artık kimseye para vermeyeceğiz gibi bir söylenti olursa ne yapmamız gerekiyor? Ona da şöyle bir bakayım arkadaşlar. Yani şu seviyeye kadar bir geri çekilme olur mu? Ben zannetmiyorum, bu seviyeye kadar bir geri çekilme olacağını düşünmüyorum. Burası neresi dersek şöyle bir bakalım. Kısa pozisyonlar için. Yani 1456. Yani ben 1456 seviyesinden önce şuradaki bir direncimiz var. Yani 1484. 1484 seviyesine dikkat edeceğiz. 1484 seviyesinde kısa vade düşünenler için buraları stop noktası olarak kullanılabilir. Buraya geldiği zaman da ben bence mükemmel bir alım fırsatı olacağını düşünüyorum. Ben endeksimizi her zaman söyledim. Her zaman da iddia ettim. Endeksimiz 1800 olacak, sadece 5-6 ay bekleyin dedim. Her zaman da diyorum ve iddia ediyorum. Şimdi birkaç tane de endeksimizi anladık arkadaşlar. Dikkat edeceğiz FED kararını. Şu anki pozisyonumuz neyse koruyalım. Yani nakitteysek bekleyelim. Hissedeysek de 2-2,5 aşağılara stopu koyup yine bekleyelim. Yani böyle pozisyonumuzu koruyalım. Gardımızı alalım, öyle bekleyelim. Birkaç tane hisseye dikkatimi çekti arkadaşlar. Bunlardan birincisi, daha önce canlı yayında söylemiştim. 2-3 gün önce pazar günü canlı yayın yaptım arkadaşlar. 2 gün önce orada hisseleri söyledik. Beğendiğimizi ve al veren hisseler olarak değerlendirdik. Ve bunlarda bir potansiyel olduğunu gördük. Bu hisselerimizde başında gelen hisse neydi arkadaşlar? Dohol.
Doğan Holding dedik, bu hisse dedik. Güzel hareketler görüyorum. Şu destek seviyesi 2.57 seviyesinin üzerinde kaldığı müddetçe hiçbir zaman korkmaya gerek yok dedik. 2 gün önce biz bunu nereden söyledik? 2.60-2.66 aralığından söyledik ve şu anda 2.73 seviyesine kadar geldi. Şimdi burada bir direnç seviyemiz var. Neresi? 2, şurası 2.80. Eğer 2.80'in üzerine doğru bir hareket olursa buradan gelen hareket 2.86 seviyesine kadar bir hareket olacağını düşünüyorum. Aşağıda dikkat etmemiz gereken nokta 2.57. Yani stopumuzu 2.57 olarak kullanabiliriz. Ondan sonra defalardır beri söylüyorum arkadaşlar size. Her videomda söylüyorum, her zaman söylüyorum. Diyorum ki Tekfen. Bak böyle hareket yapar demiştim. Belki buradan bir düzeltme olsa da yönünün yukarı olacağını defalarca söyledim. Bak ok gibi de çizdim. 19.5'lara kadar da bir hareket beklediğimi her zaman söyledim. Ve şu anda da 15.78 seviyesinden devam ediyor. Ben yönünün hala yukarı olduğunu düşünüyorum. Yani stop seviyemiz nere derseniz stop seviyemiz 15.52 seviyesini stop kullanarak yolumuza devam edelim. Kısa vade düşünenler için, uzun vadede asla hiçbir sorun yok. Ondan sonraki hissemiz nedir arkadaş diye soranlara söylüyorum. Nedir arkadaşlar? Turkcell. Canlı yayında bağıra bağıra çağıra çağıra söyledim. Netaş, Turkcell, Türk Telekom, bu üçünden de tercih edebilirsiniz. İsteyenler üçünü de alabilir. Pozisyonu iyi, grafiği iyi, yeterince yatay. Endekse göre dedim gayet ucuz ve dedim bu aylardan yıllardan beri hiçbir hareket yapmadı. Bunda bir potansiyel görüyorum dedim. 15.36'da pazar günkü videomda söyledim. Şu anda 15.73 80'leri de devirdi gitti. Kaçı gördü bugün? 15.85'e kadar gitti. Ben bunda da hala potansiyel görüyorum. Stop noktamız nere derseniz 15.36 38'i stop kullanarak yolumuza devam edebiliriz diyorum arkadaşlar. Ondan sonraki hissemizi söylüyorum arkadaşlar. Yükseldi, kaçtı, gitti, uçtu. Ben anlamam arkadaşlar. Benim bir hedefim var. Ben bu hedefe kadar gideceğini düşündüm. Her zaman da söyledim. Aylardan beri de 10 tane video çektim ve söyledim. Ne dedim? 7.71'de bir direncimiz var. Önce 68'i geçersek 80'e kadar yolu açık. Ve şu anda bugünkü gördüğü şey 77. Şu anda direnç noktası 7.70, 72. Buralarda şu anda direniyor. Eğer buraların üzerinde kalırsa Türk Telekom'da 8'leri kısa vade hedefliyorum. Stop noktamız nere derseniz arkadaşlar, stop noktamız da 7.47 olarak kullanabiliyoruz. Fazla sizleri boğmadan kısa kısa geçiyorum arkadaşlar. Bu konuda Yani bu konuda bilginiz olsun. Ondan sonra takip ettiğimiz ve defalarca söylediğim kargo şirketini kurdu. Aman çok ucuz, fiyatı çok ucuz, gidecek, kaçacak, dikkat edin, alın. Alın diyemiyoruz biliyorsunuz, takip edin diyorum. Ve bunun da dedim fiyatı çok uygun. Benim hedefim kısa vadede dedim 19 dedim. Ama alan alır ama almayan almaz. Ben bunda da bu pozisyonu görüyorum arkadaşlar. Şu anda baktığımız zaman stop noktamızı 14 şöyle bakalım 14.72 stop kullanarak yolumuza devam edelim. Şurada bir direncimiz vardı. 14.86'yı geçtikten sonra patladı. Ondan sonraki direnç noktamız arkadaşlar 15.17 idi. Orayı da açtı. Şu anda geleceği yeri ben size söyleyeyim. 16.60'a kadar da bir yol gözüküyor. Bunu da özellikle sizlere belirteyim. Yani takip edin. FED kararına kadar biz şimdi alalım mı derseniz ben FED kararını bekleme taraftarıyım. %2 yukarıdan alırım. Aldığım ise buradan %4-5 aşağı düşerse beni çok yorar ve üzer. Ben de onun için sadece bekleyelim, görelim FED kararını, ondan sonra pozisyonumuzu açalım derim. Tabii ki tamamen karar size aittir arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Tamam mı arkadaşlar? Bir önemli nokta da şu. Eğer nakitte ve yanlış hisselerdeysek arkadaşlar, bu hisselerimiz artık gitmiyorsa endeks BIST 30 ve 50 hisselerinin nasıl gittiğini, nasıl hareket ettiğini görüyorsunuz. Yan tahtalardan kurtulup bir an önce adam gibi hisselere geçmenin yavaş yavaş zamanının geldiğini sizler de göreceksiniz. Ama %40-50 zararınız varsa her zaman söylüyorum, asla stopsuz çalışmayın. Stopsuz olmaz diyorum. Stopsuz olmaz. Bugün dahi bir hisse alıyorsam %2-2,5 aşağıya ben stop noktamı mutlaka belirtiyorum. Mutlaka belirtiyorum. Son hissemizi de söyleyeyim arkadaşlar bu önemli noktadan sonra. Ne dedik arkadaşlar? Arçelik. Canlı yayında bunların hepsini söyledik. Değil mi arkadaşlar? Hepsini. Ne zaman söyledik? 33.66 idi pazartesi günü sabah. Ben dedim ki bu buradan güzel. Cuma günü de canlı yayında söyledim ve şu anda zirveleri test ediyor. Yani şu anda destek direnç noktasına gelmiş 13.64 direnç. Eğer 13.64'ü geçerse 35.42 zirvesine kadar bir hareket olabilir. Bu hisseyi de takip etmenizi sizden istiyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Biliyorsunuz arkadaşlar, katıl ile abone olanlar 3 ayrı WhatsApp grubunda topluyoruz. Hisselerini değerlendiriyoruz. Herhangi bir çıkar beklemeden grubumuza ekliyoruz ve orada takip ediyoruz arkadaşlar. Bunu da özellikle belirteyim. Yorumlarınızı bekliyorum. Like'larınızı ve beğenilerinizi atarsanız da mutlu olurum. Karar sizindir arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.